Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bugünkü ikinci dersimizin e, video kaydını yapıp sizlere göndereceğim sayın hocalarım. E, Kitabul Hadis, normalde bugün Kitab-ı Tabir vardı ama e, dün Kitab-ı Tabir işlediğimiz için bugün Kitabul Hadis işlemek durumundayım. E, İnşallah Kitabul Hadis'te altıncı dersteyiz ve hadisimiz Es-sıdku yehdi ilel birri olacak. Yani e, doğruluk iyiliğe götürür e, temalı bir hadisimiz olacak. Birçoğumuzun bildiği hadis olduğundan da eminim. İnşallah yine çok güzel, çok faydalı, bizim Müslümanlığımıza katkıda bulunan çok hoş bir ders olacak Allah'ın izniyle. Peki neden dersi şimdi kaydediyorum? Çünkü sabah maalesef derse gelen olmadı. Bekledim ama gelen olmadı. Bu yüzden ben de günümüz boş geçmesin diye bu dersimizi kaydedip sizlere göndereceğim. El kelimatul cedide, yeni kelimelerimiz. Hamidetun, e, hamd eden anlamında, hamd etmek, e, hamd eden anlamında hamidetun. E, el kezib, yalan kelimesi. Sadaka ve yestuku, doğru söyledi, doğru söylüyor. Sıddık, doğru söyleyen kimse. Sıddık, çokça doğru söyleyen. Kezzab ise yalancı kimse. E, el measi yani günahlar. El measi fucur yani günahlar. Es-sadik yine doğru söyleyen kimse. Dıttu yani zıt anlamlısı. Mesela es-sıdıku dıttuhu el-kezibu gibi dıt zıt anlamlısı anlamında. E, halkun, bu da halkun da yarat, yaratılış yani yarat, yaratılan anlamında. Aynen. Mahlukat yani yaratılmış şey anlamında, halkunu yaratmak anlamında kullanacağız. Hadisimizde göreceğiz. Ve iltizam ise sayın hocalarım gerekli e, kılınması. İltizam gerekmesi, gerekli olması anlamında bunu da e, alıştırmalarımızda göreceğiz. Şimdi kelimeleri e, anladığımıza göre ki fazla zor bir kelimemiz yok bu dersimizde. Çoğu zaten bildiğimiz kelime. E, Hemen hadisimize geçebiliriz. An Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Abdullah İbni Mesud Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın şöyle dediğini bizlere bildirmişler. İnne sıdka, muhakkak ki doğruluk yehdi ilel birri, iyiliğe götürür. Doğruluk insanı iyiliğe götürür. Ve innel birra yehdi ilel cenne, ve iyilik de insanı cennete götürür. Ve inner racule, muhakkak ki bir adam leyestuku, yani sürekli doğru söylerse hatta yekune sıddıkan, ta ki ne olur, doğru söyleye söyleye doğru söyleyen sıddık birisine dönüşür.
Ve innel kezbe, muhakkak ki yalan, yehdi ilel fucur, insanı günaha götürür. Ve innel fucura yehdi ilen nar, günahlar da insanı ateşe, cehenneme götürür. Ve inner racule, bir adam, leyekzibu, yani sürekli yalan söylerse, hatta ta ki yuktebe indallahi kezzâben, Allah katında yalancı kimse olarak yazılır, yalancı kimse olarak anılır. Evet, hadisimize şöyle bir baktığımız zaman Peygamber Efendimiz bizlere şöyle buyuruyor. Ee, doğruluk insanı iyiliğe götürür, iyilik de insanı cennete götürür. Ve sürekli doğru söyleyen kimse doğrulardan, sıddıklar arasında yazılır. Ee, günah ise, yalan ise insanı günaha götürür. Günahlar da insanı cehenneme, ateşe götürür. Ve sürekli yalan söyleyen kimse Allah katında yalancı bir kimse olarak yazılır, yalancı bir kimse olarak anılır sayın hocalarım. Hadisimiz e, tahmin ettiğim gibi sizlerin de muhtemelen bildiği bir hadis. Şimdi meanil müfredat, hadisimizde geçen kelime gruplarının anlamlarına bir bakalım. Hadiste geçen es-sıdık kelimesi, yani es-sıdka, yani insanı iyiliğe götüren sıdıktan kasıt dıddul kezib, yani yalanın tersidir. Sıdık yani doğru söylemek, doğru sözlü olmak yalanın tersidir. Şuradaki şu işaret e, dıddu anlamında kullanılıyor. Yani şuradaki dıddu kelimesinin e, sembolsel hali bu işaret diyelim Arapçada. Sonra hadisimizdeki inne sirke yehdi ilel birri, yani iyiliğe götürür anlamındaki yehdinin anlamı aslında yedullu, yani iletir, götürür anlamında. El bir iyiliğe götürürden kasıt el hayır, yani hayra götürür insanı, iyiliğe götürür. Sıddık olarak yazılır, yani kethiru sıdık, yani çokça doğru söyleyen kimse olarak yazılır. Ee, sürekli doğru söyleyen insan Allah katında. Ee, yalan ise insanı fucura götürür dedik. Fucurdan kasıt bakın nedir? El measi, yani günahlar. Yalan insanı günahlara götürür. Ve e, çok yalan söyleyen insan Allah katında kezzap olarak yazılır dedik. Peki kezzap ne demek? Kesirul kezib, yani yalanın çok olması, çok yalan söyleyen kimsedir kezzap. Peki yuktebu indallahi kezzaben, Allah katında yalancı olarak yazılır ne demek? Ona bakalım. Yehkumullahu aleyh, Allahu Teala o kişiye hükmeder. Bizalike, bu şekilde, yani yalancı olarak hükmeder. Ve yec'aluhu meşhuran beynel halkı ve bihâzihi sıfa. Ve o kimseyi meşhur kılar. Nerede? E, mahlukatının arasında bihâzihi sıfa, bu yalancı sıfatıyla meşhur kılar. Bu da e, şu demek oluyor sayın hocalarım, yani bir insan sürekli yalan söylerse Allahu Teala onun yalancı olduğunu bildiği gibi zamanla mahlukatı olan bizler insanlar da o insanın yalancı olduğunu biliriz ve Allahu Teala onu bizim aramızda meşhur eder. Yani mesela filanca kişi var ya, o çok kişi, o çok yalancı bir kimse diye söylediğimiz kimseler işte bu aşamalardan geçmiş kimseler sayın hocalarım. Şimdi hadisin manasına bakalım. Biz bu hadisten ne anlamalıyız?
Es-sıdku mines-sifatil hamide. Sıdk yani e, doğruluk mines-sifatil hamide yani övülen sıfatlardan bir tanesidir. Doğruluk övülen sıfatlardan bir tanesidir. Emerallahul mu'minine bihi fi kitabihi. Allahu Teala bu hususu yani doğruluğu müminlere kitabında emretmiştir. Kâle Teala, Allahu Teala şöyle buyurdular. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe, ey iman edenler Allah'tan korkun ve kûnû me'as-sâdikîn, ve doğru söyleyen kimselerle birlikte olun. Yani demek ki biz müminlerde bulunması gereken bir sıfattır doğruluk sıfatı. Ve hasse aleyh aleyhi er-Resulü aleyhissalatu vesselam sallallahu aleyhi ve sellem de Peygamber Efendimiz ne yaptı? Buna çağırdı. Ve hasse çağırdı. Ve beyyene açıkladı. Fadlehu doğruluğun faziletini fi ehadise muhtelife ve birbirinden farklı birçok hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz hem bizleri doğru olmaya çağırdı hem de doğruluğun faziletini bizlere açıkladı. Fe fi hâzel hadis, bu hadisi şerifimizde yani az önce gördüğümüz es-sidku ilel birri hadisi şerifinde de beyyene lene bizlere açıkladı. Enne sıdka yeftehu lil muslimi evvâbel hayr. Peygamber Efendimiz bizlere açıkladı ki bu hadisinde muhakkak ki doğruluk yeftehu açar lil muslimi Müslüman kimseye açar evvâbel hayrı hayrın kapılarını aralar. Elleti tudhilu saibehel cenne. Öyle ki sahibini cennete götüren, sahibini cennete girdiren hayrın kapılarını açar Müslümana doğruluk. Peygamber Efendimiz işte hadis-i şerifinde bize bunu açıkladı sayın hocalarım. Tekrar edelim. Sahibini cennete girdiren hayrın kapılarını açar Müslümana doğruluk. Peygamber Efendimiz hadisinde bize bunları açıkladı. Ve ennellezî yestuku fî kavlihi ve amelihi yuhibbuhullahu ven nâs. Ve ennellezî muhakkak ki o yestuku doğruluyor fi kavlihi sözünde ve amelinde yuhibbuhullahu ven nâs. Öyle ki her kim ki sözünde ve amelinde doğru olursa onu Allah da sever, insanlar da sever. Peygamber Efendimiz hadisinde de buna dikkat çekmektedir sayın hocalarım. Hemen devam edelim hadisimizin manasına. Ve dıddu sıdkı el kezibu. Doğruluğun zıttı yalan söylemektir. Ellezî nehanallahu anhu fil Kur'an. Öyle ki Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bizlere yasakladığı yalandır doğrunun zıttı. Ve nehane anhu Rasuluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı şekilde Peygamber Efendimizin yasakladığı, Allahu Teala'nın da Kur'an-ı Kerim'inde yasakladığı yalandır doğruluğun zıttı.
Fakat muhakkak ki beyyene lena fi hadel hadis, Peygamber Efendimiz bizlere bu hadisi şerifinde açıkladılar. Ennel kezibe, muhakkak ki yalan, yakudu sahibehu, sahibini götürür, ilel measi, günahlara sürükler, günahlara götürür. Öyle günahlar ki elleti tudhilu sahibeha ennâr, öyle ki sahibini cehennem ateşine sevk eden günahlara götürür yalanlar insanı. Ve ennellezî, öyle ki yettehizu el kezibe adeten lehu, öyle ki yalan söyleyen kimse bunu adet edinir ve yekunu minel kâzibîn, ve yalancı kimselerden olur. Ellezîne, öyle kimseler bunlar ki yestahikkûne azâballah, Allah'ın azabını hak eden yalancılardan olur yalanı adet edinen kimseler. Tekrar edelim. Allahu Teala'nın azabını hak eden yalancılar zümresinden olur yalanı adet edinen kimseler. Peygamber Efendimiz hadisinde bunlara da dikkat çekti sayın hocalarım. Ve yesiru olur mekruhen, yani kerih görülen, istenmeyen kimse olur. İndallah, Allah katında ve inde halkihi, ve Allah'ın yarattığı mahlukatın yanında e, hoş karşılanmayan kimseye dönüşür. Fe aleyna, bizlere düşen görev en neltezime sıdka, yani doğruluğa sımsıkı sarılmak ve nebtaide anil kezib, ve yalandan uzak durmaktır. Liyardallahu anne, Allahu Teala'nın bizlerden razı olması için ve yudhilana cennetehu, ve bizleri cennete girdirmesi için bizim yalandan uzak durmamız ve doğruluğa sımsıkı sarılmamız lazım sayın hocalarım. Ve ma yustefadu minel hadis, hadisten istifade edebileceğimiz üç nokta var. Onlara hemen bakalım. İltizamu sıdkı fil kavli vel amel. İşlerimizde ve sözlerimizde doğruluğa sımsıkı sarılmamız gerekiyor. Terkul kezibi ve in kâne kalilen, çok az da olsa yalanı terk etmemiz gerekiyor. Yani hiç yalan söylememeliyiz. Duruma göre, yerine göre mecbur kalınca çok azıcık yalandan bir şey olmaz gibi şeylere kapılmamalı. Ve in kâne kalilen, çok az dahi olsa yalandan kesinlikle terk etmeliyiz onu. Ve son olarak akıbetus sadıkîne el cenne, doğru sözleyen kimse, doğru sözlü olan kimselerin akıbetinin cennet olduğu ve akıbetul kâzibîne ennâr, yalan söyleyen kimselerin de akıbetinin cehennem olduğunu, ateş olduğunu bizlere hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyurmaktadırlar.
Şimdi gelelim alıştırmalar bölümümüze. Et-tedribat, alıştırmalar. Et-tedribul evvel, birinci alıştırma. Ekmil kemâ fin nemuzeç, örnekte olduğu gibi tamamlayınız. Hemen örneğimize bakalım. Bizlere es-sidk ve el-bir kelimeleri verilmiş. Biz ne demişiz? İnne sidka yehdi ilel birri. Doğruluk insanı iyiliğe götürür. Şimdi devam edelim. İnnel birra yehdi ilel cenne. İyilik insanı cennete götürür. İnnel fucura yehdi ilen nar. Günahlar insanı ateşe götürür. İnnel imane yehdi ilel cenne. İman insanı cennete götürür. İnnel measi yehdi ilen nar. Günahlar insanı cehenneme götürür. İnnel kezibe yehdi ilen nar. Ee, yalancılık, yalan söylemek insanı ateşe götürür. İnnel innel delile yehdi ilel medine. Şimdi burada e, delil yani işaretler insanı Medine yani şehre götürür gibi e, bir cümle var. İlginç bir cümle. E, ama man, manası bu şekilde sayın hocalarım. Evet. Et-tedribu thani, ikinci alıştırmamız. İmle el feragat et-taliye bil kelimetil münasibe. Aşağıda yedi tane cümlemiz var. Aralarında yedi tane kelime eksik bırakılmış ve bize yedi tane kelime verilmiş. Bizler bu kelimelerle ne yapacağız? Buradaki boşlukları dolduracağız sayın hocalarım. Hemen deneyelim. La yeşteri, alışveriş yapmazlar. Ennâsu, insanlar kimden? Minel bâi'il kezzâb. Yalancı satıcıdan insanlar alışveriş yapmazlar. İlk boşluğumuza el kezzâb kelimesi gelecek. La yeşterin nâsu minel bâi'il kezzâbi olacak cümlemizin doğru dizilişi. Gelelim ikinci boşluğumuza. Kâne sıddık, sıddık idi. Evvele halifeten lil muslimin. Müslümanların ilk halifesi Ebu Bekir Sıddık idi. Buraya ne gelecek? Es-Sıddık gelecek sayın hocalarım. Üçüncü boşluk. Uhibbu Nuhan, ben Nuh'u seviyorum. Li'ennehu, çünkü o sadıkun fîmâ yekûl. Sadıkun, doğru sözlüdür. Fîmâ yekûl, söylediği şeylerde doğru sözle, sözlüdür. Cümlemizi tekrar yapalım. Uhibbu Nuhan li'ennehu sadıkun fîmâ yekûl. Dördüncü boşluk. Akibetus sadıkîne el cenne. Cennet doğru söyleyenlerin sonudur. Cümlemiz aslında böyle. El cenne bizim burada müptada, akibetus sadıkîne bizim haberimiz aslında. Cümle böyle kurgulanabilirdi. Ee, ama tabii ki burada cennetten daha mühim olanı doğru sözleyenlerin akıbetinin cennet oluşu. O yüzden haber burada önde gelmiş. Cümlemizin boşluğunun doldurulmuş hali şuradaki akıbetüyü getirelim. Akıbetüs sadıkîne el cenne olacak. Beşinci boşluğumuz E, tettaki, şurada halakallahu, Allahu Teala ne yaptı? Yarattı. El halka, mahlukatı, liya'buduhu, yani kendisine kulluk etmeleri için yarattı. Buraya ne gelecek? El halka gelecek sayın hocalarım. Şuradaki el halka yani mahlukat anlamında. Ve altıncı ve son boşluğumuz, hemen onu da yapalım. Zeynep'u, Zeynep imraetun bir bayandır. Salihatun, saliha bir bayandır. Ve hamidetullah, Allahu Teala'ya e, şöyle diyelim buraya. Evet, buraya tettaki e, getirelim sayın hocalar. Buraya hamide getirmeyelim de tettaki getirelim şuradaki. E, tettaki yani inanan. Tettakillah, Allahu Teala inanan saliha bir bayandır Zeynep. Evet, buraya tettaki'yi getirelim. Böylelikle şu altı boşluğumuzu doldurduk ve sadece e, şuradaki hamide kelimesini kullanmamış olduk sayın hocalarım. Şimdi gelelim et-tedribu thalith, üçüncü alıştırma. Burada ne yapacağız? Rattibil kelimati taliyeti tasira cümelen mufideten vebde bima tahtehu hattun. Altı çizili olan kelimelerle başlayarak faydalı cümleler meydana getireceğiz. Bir bakalım. Lillahi hedana ellezî elhamdülil İslam. Elhamdu lillahi ellezî hedana lil İslam. Allah'a hamdolsun ellezî öyle bir Allah ki hedane bizlere hediye etti, hidayet etti lil İslam. Yani bizleri İslam'la şereflendiren Allah'a hamdolsun gibi bir manası var cümlemizin sayın hocalarım. Tekrar edelim. Elhamdülillahillezî hedane lil İslam. İkinciyi yaparım. Kezzâben yuktebu kethiru el kezibi. Ne diyelim buraya? Kethirul kezibi, yalanın çok olması, yuktebu kezzâben, yani yalanı çok olan kimse yuktebu kezzâben, yalancı diye yazılır. Tekrar edelim. Kethirul kezibi yuktebu kezzâben. Üçüncüyü yapalım. Fi sadikun Osman kavlihi raculun. Osman, Osman raculun bir adamdır. Sadikun doğru sözlü bir adamdır. Fi kavlihi sözünde. Osman sözünde doğru sözlü bir adamdır. Tekrar edelim son halini. Osmanu raculun sadikun fi kavlihi. Osmanu raculun sadikun fi kavlihi. Dördüncü cümlemiz sahibehu ile yusilu el fucur el kezibu. El kezibu yalan, yusilu ulaştırır, sahibehu sahibini ilel fucur günahlara götürür. Yalan sahibini günahlara iletir. El kezibu yusilu sahibehu ilel fucur son hali cümlemizin.
Beşinci cümlemiz Es-Siddiku ellezî huve es-sidku yekulu daimen. Es-Siddik Es-Siddiku doğru söyleyen kimse, huve o ellezî yekulu es-sıdka daimen. Doğru söyleyen kimse her zaman doğru sözlü olan kimsedir. Es-Siddiku ellezî şöyle de yapalım. Es-Siddiku ellezî huve yekulu es-sıdka daimen. Böyle de yapabilirsiniz. Yani sıddık olan kimse kime denir? Sürekli her zaman sözünde doğru olan kimseye sıddık denir tarzında cümlemizi yapabilirsiniz. Altıncı cümlemiz yed'u ile iltizam es-sıdkı vel amel fil kavli. El-İslam. El-İslam, İslam dini yed'u davet eder. İslam dini yed'u davet eder. İla iltizami sıdkı doğruluğa yapışmaya davet eder. Fil kavli vel amel sözde ve amelde İslam dini insanı doğruluğa sımsıkı sarılmaya davet eder. Tekrar yapalım burayı. El-İslamu yed'u ila iltizami sıdkı fil kavli vel ameli. Son hali sayın hocalarım. Et-tedribu rabi' dördüncü alıştırma. Ekmil kema fin nemuzeç örnekte olduğu gibi tamamlayın. Örneğe bakalım. Sadikun dıdduha kâzibun. Sadık doğru sözlü, dıdduha kâzib yalancı. Sadikune doğru sözlüler, dıdduha kâzibune bunun zıttı kâzibunedir. Es-sidku doğruluk, dıdduha el-kizbu yalandır. Siddikun çokça doğru söyleyen, dıdduha kezzabun çokça yalan söyleyendir. Saddeka doğru söyledi, dıdduha kezzebe yalan söyledi. Bakın burada hep değişik sigaları var. Mesela cem müzekker sigası var, mastar hali var, çokça doğru söyleyen var, fiili mazi versiyonu var, ismi fail sigası var. Burada e, sadeka fiilinin hangi versiyonu geldiyse ona uygun da kezibeden getirmeyi kesinlikle unutmayacağız. Et-tedribul hamis beşinci alıştırma. İsti'mil kulle minel kelimati latiye fi cümelin mufide. Aşağıda gelen kelimeleri faydalı cümlelerde kullanın. Hamidetun, Zeynebu, imrayetun, hamidetun. El kezib yehdi ilel fucur. Yusaddikune. El muslimune yusaddikune Resulallah. Müslümanlar peygamberimizi doğruluyorlar. El measi, el kezib yehdi ilel measi. Yehdi var. Yine el kezib yehdi ilel measi diyebilirsiniz.
Ve son alıştırmamız altıncı alıştırma. Et-tedribu sadis altıncı alıştırma. Ecib anil esileti taliye. Gelen sorulara cevap verin bir bakalım. İlâ eyyi şeyin yehdi ilel birru. Hangi şey insanı iyiliğe götürür? Ne diyeceğiz buraya? Es-sidku, yani es-sidku yehdi ilel birri diyebilirsiniz. İkinci soru. Keyfe yusbehu er-raculu sıddıkan? Keyfe yusbihu er-raculu sıddıkan? Yani bir insan e, nasıl sıddık olarak sabahlar? Yani ne yaparsa insan sıddık, sıddık olur. Ne diyelim bunlara? Eee Kethura, yani e, ne diyelim bunlara? Kesratu sıdkı diyelim sayın hocalarım. Yani ne zaman ki İzâ kesra firraculu kesratu sıddık kesratu, kesratu sıdkı fehuve yusbihu sıddıkan. Yani ne zaman ki bir insanda doğruluk çoğalırsa o insan yusbihu sıddıkan, doğru sözlü olarak sabahlar. İlâ eyyi şeyin yehdi ilel fucur. Hangi şey günahlara götürür? El kezibu yehdi ilel fucur. Yalan insanları günaha götürür. Keyfe tekunu muameletun nasi lirraculus sadık. Yani insanların muamelesi nasıl olur e, doğru sözleyen insana karşı? E, iyi olur. Yani nasıl olacak? Güzel olur. Keyfe tekunu muameletun nasi lirracul, ne diyelim buraya? Tekunu muameletun nasi lirraculus sadık ceyyiden. E, ve yuhibbuneha ve yuhibbunehu, onu severler e, diyebiliriz buraya. Ve e, son maddemiz uzkur ayatin minel Kur'an yettasilu ma'naha bihadel hadis. Bu hadisin manasıyla, yani doğrulukla ilgili e, Kur'an-ı Kerim'den hadis söyle demiş. Hafız olmadığım için kitabımızın bize verdiği ayeti okuyalım. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûnû me'as sâdikin diyelim sayın hocalarım. Evet, inşallah e, haftaya çarşamba günü yedinci derste görüşmek üzere. Cümleten hayırlı günler diyor, diliyorum sayın hocalarım.